Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bunları size hemen aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış olursunuz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız lütfen videomun altındaki beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Halen daha kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup şu küçük zile tıklayarak bildirimleri açın ki ben video yüklediğim gibi zaman kaybetmeden ulaşma imkanı bulun arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen kripto para piyasa değerimize bakarsak 342.1 milyar dolarlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Bitcoin'in 200 milyar dolarlık destek seviyesini yitirdiğini görüyoruz. 198.7 milyar dolara gerilediğini görüyoruz. Bitcoin dominansının ise artarak %58.2'ye çıktığını görüyoruz CoinMarketCap'e göre. TradingView'da Bitcoin dominansına baktığımız tabloda halen daha belirsizlik alanı içinde olsak da Bitcoin dominansının altlar karşısında değer kazandığını görüyoruz. Yani Bitcoin hakimiyeti piyasada artmaya şu anda devam ediyor. 3-4 gündür Bitcoin dominansında artış görüyoruz. Ama halen daha kritik direncimiz olan %62 ile %63'ün altındayız gördüğünüz üzere. Bu alanın üstüne çıkmamız durumunda gerçekten piyasayı Bitcoin'in domine edeceği bir alana gireceğiz ve bu alana girmemiz durumunda bu altcoin'ler için gerçekten iyi olmayacak. Tabii ki altcoin'lerin Bitcoin pariteleri için çok iyi olmayacak. Dolar paritelerinde en azından büyük hacimli olan altcoin'lerde yine Bitcoin'e bağlı trend hareketleri görmemiz mümkün bu durumun olması durumunda. Aşağıda ise buradan %62'den direnç görmemiz durumunda veya bu alandan direnç görürsek aşağıda ise izlediğimiz alan %60 ile %59 alanı, şurası destek olacak. Bunu yitirmemiz durumunda da gerçekten altcoin rallisi yaşayabileceğimi düşündüğümü söylüyorum. Şu anda dediğim gibi belirsizlik alanının içindeyiz ama dirence doğru şey yaptığımızı, yükseldiğimizi görüyoruz Bitcoin dominansı tablosunda arkadaşlar. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda referans alanımız olan 1 milyar doların şu anda üstünde olduğumuzu görüyoruz. 1.2 milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Ama pazartesi gününün gerçekçi veriler olmadığını hep söylüyorum. Bunun sebebi 24 saatlik ortalamayı alan bir metrik bu. Pazar gününü de işin içine hali hazırda aldığı için bu gerçekçi bir hacim değil ama yine de endişelenecek bir hacim de değil. Onu söylemiş olalım. Şimdi herkesin merak ettiği ki bugün zaten sadece fiyattan konuşacağım arkadaşlar. Şu anda bir satış var. Satışlar olduğunda kısa vadeli bakan insanların hepsi bir panik havasına bürünüyor doğal olarak. Şimdi o yüzden hemen teknikte değerlendirme yapmak istiyorum.
Arkadaşlar hatırlarsanız Temmuz sonundan beridir izlediğimiz alanlarda, genel alanlarda bir değişiklik yapmadık. Aşağıda 10.000, 10.500 majör destek alanı dedik. Yukarıda 11.800, 12.100 majör direnç alanımız demiştik. En son bu 10.000, 10.500'ü kırdıktan sonra izleyeceğimiz birinci direnç alanı olarak 11.000 ile 11.160 seviyesini izleyeceğimizi söylemiştik. Direnç alanlarında satış beklediğimiz alanlar olduğunu söylemiştik. Her zaman söylemesek de, çünkü teknik terminolojide direnç diyoruz buna ama direnç dendiğinde bunun satışları beklediğimiz alanlar olarak değerlendirmemiz gerektiğini de hatırlatıyorum biliyorsunuz. Buranın üstünde günlük mum kapattıktan sonra beklentimizin burasını denemek olduğunu söylemiştik. Nitekim tam da seviyeler anlamında da birkaç dolarlık belki farklarla tam olarak bu alanı denedik. 4 saatlikte bakarsak dikkat ederseniz çıktık. En üstünden hemen hemen en üstünden reddedildik. Şu anda burada kısa vadede baktığımızda şu anda geç kalınmış tabii ki ama bugün konuşmak istiyordum açıkçası ama videomu çekene kadar şu satışlar geldi. Şu anda burada arkadaşlar muhtemelen bir head and shoulders dediğimiz omuz, baş, omuz yapısı içindeyiz. Buna bağlı olarak teknik anlamda bir satış görüyor olabiliriz. Teknik anlamda onun neckline'ı da, yani şu kırılma alanı diyelim, şurası olacak. Dolayısıyla burası kırıldıktan sonra eğer bu formasyon hali hazırda çalışıyorsa başın en üst noktasından kırılma hattına çekiyoruz. Kırıldığı yere bunu koyduğumuzda hemen hemen bu formasyon hedefi 10.428'lere denk geliyor. Yani bizim genel olarak izlediğimiz majör destek alanımızı bu hareket deneyecek gibi gözüküyor. 10.000 10.500 alanı majör destek alanımız. Hep söylediğimiz gibi bunda bizim açımızdan değişen bir şey yok. 10.000'in altında günlük mum kapatmadığımız müddetçe bu alanın kırıldığını düşünmeyeceğimizi söylüyoruz. Şu anda kısa vadede satışlar görüyoruz. Küresel piyasalarda da, çünkü vadeli piyasalar hali hazırda açıldı. Onlarda da bir satış görüyoruz. Şu anda satışla başladı hafta. Ne yazık ki Bitcoin'de de görüyoruz. 10.000 10.500 destek alanımızı izlemeye devam edeceğiz. Bu anlamda bizim açımızdan bir değişiklik yok. Dün attığımız tweette de zaten bu alanın üstünde günlük mum kapatmadıkça yukarı yönlü hareketin devam edeceğini beklemediğimizi söylemiştik. Nitekim buradan reddedildik. Tam beklediğimiz alanlardan reddedildik. Şu anda 10.000 10.500 destek alanını izleyeceğiz. Ama tabii ki bununla beraber arkadaşlar olumlu gelişmeler de var. Bu da haftalık kapanışlar açısından olumlu gelişmelerimiz var. Birincisi haftalık kapanışı cumartesi günü çektiğim videoda hatırlarsanız şu bir önceki haftanın en yüksek seviyesi olan 10.586'nın altında haftalık mum kapatmadıkça ve bu 10.000 10.500 alanının üstünde haftalık mum kapattıkça Endişelenmemize bir sebep olmadığını söylemiştik. Nitekim dün kapanan haftalık mumu beklediğimizin de üstünde 10.920 seviyesinde kapattık. Dolayısıyla haftalık kapanışlara bakınca, yani orta vadeli trende bakınca şu anda Bitcoin'in oldukça kuvvetli durduğunu söyleyebiliriz bu satışlara rağmen. Bu satışlar hafta içinde devam edebilir. Aşağıdaki gap'i dolduracak kadar 9600'lere gidecek kadar satışlarda görmemiz son derece mümkün. Ama haftalık mumların kapanışını izlemek için, değerlendirmeyi tam yapmak için önümüzdeki haftanın kapanışını bekleyeceğiz elbette. Diğer olumlu gözüken şeyler 20 haftalık hareketli ortalamayı 3-4 haftadır üstüne basa basa söylüyoruz. Bu haftayı da yine 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapattık. 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde olmak orta vadede boğa trendinin devam ettiğini, altında olmak orta vadede ayı trendine geçildiğini gösteren en önemli trend göstergelerinden biri olduğunu konuşuyoruz haftalardır biliyorsunuz. 3. haftayı da denediğimizden itibaren 3. haftayı da 20 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kapatmayı başardık. Dolayısıyla şu anda buna baktığımızda trendin yukarı yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Ama tekrar söylüyorum, hafta içinde aşağı yönlü hareketler olabilir. Aşağılara kuvvetli satışlar görebiliriz. Bunlar ama üstünde kapatabildiğimiz müddetçe haftayı altta sadece bir mum olarak kalacaktır. RSI'dan bahsetmiştim sizlere, momentum indikatöründen. Onda 53 seviyesinin trend açısından oldukça önemli olduğunu, boğa trendlerindeyken 53 seviyesinin hep destek verdiğini söylemiştim. Biz 20 Nisan'dan beri bunun üstüne çıktığımızdan beri de hep oradan destek aldığımızı konuşmuştuk. Nitekim bu haftanın mumunu da burada kapattığımız için şu seviyede net bir sekme gördük. Şu anda satışlar devam ettiği için aşağı yönlü bir hareket var ama daha haftanın kapanmasına 7 gün var bildiğiniz üzere bugünle beraber. Dolayısıyla haftalık kapanışı izleyeceğiz. Yani orta vadede baktığımızda Bitcoin oldukça kuvvetli duruyor arkadaşlar. Kısa vadede evet şu anda satışlar görüyoruz ve üzerimizde piyasanın yarattığı riskler de var. Ondan da şimdi bahsedeceğim. Ama Bitcoin özelinde baktığımızda bugün elimde çok fazla yeni temel veri yok. O yüzden paylaşamayacağım ama temel veriler ışığında da hep söylediğimiz bir şey var. Bitcoin teknik anlamda da temel anlamda da oldukça kuvvetli gözüküyor arkadaşlar. Ama hep söylediğim gibi boğa piyasalarında 2017'deki boğa piyasasındaki bu FOMO ile giden boğa piyasasında bile %30'luk 40'lık düzeltmeler gördük. Düzeltme görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor ama Bitcoin teknik ve temel faktörleri anlamında kendi özelinde oldukça kuvvetli gözüküyor. Hep söylediğim üzere, haftalardır söylediğim üzere bunda benim açımdan bir değişiklik yok. Ama ne yazık ki arkadaşlar vadeliler S&P 500 tablosundaki vadelilerin açılışı yapıldı. Daha geleneksel piyasalar Türkiye saatiyle 4.30'da açılacak. Henüz açılmadı ama vadelileri açık. Vadelilerde çok net bir satış görüyoruz.
Muhtemelen bu satışlar bizi 3250 ile 3200 alanına doğru taşıyacak gibi gözüküyor en azından. Şöyle baktığımızda burayı yitirmemiz durumunda da izleyeceğimiz alan muhtemelen 3050-3000 seviyeleri olacak. Dolayısıyla şu anda hisse senedi piyasalarında işleri iyi gözükmüyor. Nitekim birkaç haftadır da hep bunu söylüyoruz. Haftalık kapanışlar açısından da Cuma günü de bunu konuşmuştuk. Üçüncü hafta bunun altında kapatıyoruz. Gerçekten hiç iyi gözükmüyor. Şu anda da korelasyonumuz oldukça yüksek olduğu için ki altında da yani son 12-13 gündür altın ile korelasyonumuzun arttığını söyledik. Hatırlarsanız cumartesi günü çektiğimiz videoda bugün altın vadelilerinde de satışlar görüyoruz. Dolayısıyla altında da hani şu anda bugün itibariyle hangi korelasyon bizi etkiliyorsa etkilesin, S&P de etkiliyorsa altın da etkiliyorsa çok bir şey değişmiyor. Şu anda hepsinde satışlar görüyoruz. Hafta satışlarla başladı. Geleneksel piyasalar açıldığında daha da net bir şekilde trend belli olacak gibi duruyor. Dolayısıyla bunlarla korelasyon da bizi aşağıya çekmeye devam ediyor ki korelasyon açısından son 12-13 gündür altındaki korelasyon arttığını söylesek de Kevin Swenson benim sürekli videolarımda dikkat çektiğim bir şeye dikkat çeken bir tweet atmış. Şöyle ki ilk tweetinde şunu söylemiş, hatta bunu Türkçesiyle retweet yaptım. Bitcoin haftalık tabloları anlamında oldukça güzel gözüküyor ama hisse senedi piyasası yani S&P 500 oldukça kötü gözüküyor diyor. Dolayısıyla benim aklım karışık diyor. Nitekim bende de aynı akıl karışıklığı olduğunu söylüyorum videolarımda, biliyorsunuz. Şöyle bir tabloda paylaşmış devam eden tweetinde S&P 500 ile kuvvetli korelasyon olduğunu, altın ile ortalama bir korelasyon olduğunu söylüyor. Nitekim hatırlarsanız beni takip eden arkadaşlar bilir, S&P 500'de korelasyonumuzun uzun vadede devam eden ve daha kuvvetli bir korelasyon olduğunu ben de söylüyorum. Ama 12-13 gündür de altınla korelasyonumuzun ona göre arttığını da söylüyoruz. Ama kısa vadeli verilerdense uzun vadeli verileri almak her zaman daha sağlıklı gördüğünüz üzere. Hatta altınla korelasyon genelde aslına bakarsanız bir ters orantıda var. Geçtiğimiz dönemlere bakınca S&P 500'de ne zaman korelasyon eksi seviyelere inerse altında arttığını görüyoruz ama 2020 yılında bir istisna var. İkisinde de pozitif korelasyonun devam ettiğini görüyoruz ama S&P'de daha kuvvetli olduğunu da görüyoruz 2020'nin başından beri baz alırsak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda muallak bir durum devam ediyor piyasalar açısından. Bitcoin anlamında oldukça iyi durumdayız. Trendimiz yukarı, oldukça kuvvetliyiz. Temel faktörler de bizi kuvvetli kılmaya devam ediyor. Ama küresel piyasalarda belirsizlik ve risk faktörü her geçen gün artıyor. Dolayısıyla korelasyondan dolayı bu da bizi endişelendirmeye devam ediyor. İzlemeye devam edeceğiz. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.